sing mm -hmm. bit bit, bit, bit. şarkı fonda poçi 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 po Tüm gece piyasa kafam çok iyi çok iyi çok iyi ça Bitler fonda kafam gibi bomba hatunu gördüm dedim hayat onda Poçi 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 po organize baba bomba Eskiden yıldız kayarken dilek dilerdim Yıldız benim artık ben kayarım Bu rapçiler harbiden de kep hep O yüzden ben de kol bu oh, eller sağdan sola Salla kalça sağdan sola Tüm Türkiye ses ver Sigaralar soldan sağa Bütün eller sağdan sola ha. Bütün herkes sağdan sola ha. Sigaralar soldan sağ Ha, Kuralları bileceksin Kim olduğumu sor onlara sor. Taşak miras torunlara Benim forma on numara He? Rütbeni bileceksin Onlar konuştu baba yaptı Onlar ne derlerse desinler Gezdik birazcık seni gördük Senin triplerini yesenler Abi senin kardeşi faça Furkan Bastım size hem de ilk turdan Hadi siktirin senin gedeşlerini yesinler latte, latte, engolo engolo Kante, gülüşüm sahte Sahte, engolo engolo Kante, gelin konsere Hadi çıldırın, gelin poz verin Bana çıldırın, yapıştım koltuğa Ali Koç gibi, tek çaremiz Aziz Yıldırım bütün eller sağdan sola Salla kalça sağdan sola Sigaralar soldan sağa Paçe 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 pao Çalar şarkı fonda पहुंचे पहुँचे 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 पा तुम गया जयपे या सा काफाम चौके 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 चा